Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Beklediğimiz an geldi. Yaz tatili. Sevgili arkadaşlar, yoğun bir eğitim sezonu geçirdiniz. Bazılarınız Y K S'ye hazırlandı. Bu bizler için kolay değildi. Çünkü Y K S dediğimiz şey üniversite sınavı herhalde ülkemizde en çok gündemde olan konulardan bir tanesi. Yoğun bir şekilde bu sınava hazırlandınız ve umuyorum ki istediğiniz başarıyı göstereceksiniz. Ama artık yaz tatili geldi. Biraz dinlenmenin zamanı geldi bence. Eğer yoğun bir sezon geçirdiyseniz bir sonraki sezona başlamak için bu yaz tatilini iyi değerlendirmelisiniz. Bol bol gezin, dinlenin, hayatın tadını çıkartın. Ancak başladığınızda tekrardan bu işin acemisi olmayın diye yaz tatilindeki dinlenmenizi eğitim noktasında da biraz verimli geçirmenizi tavsiye ederim. Nedir verimli geçirmekten kastım? Örneğin her gün mutlaka kitap okuyun sevgili arkadaşlar. Kitap okumadan bir gün geçirmeyin. Sadece eğitim olarak değerlendirmeyin bunu. Genel kültür olarak da düşünün lütfen. Kitap okumanız gerekiyor düzenli bir şekilde. Sizin yaş gruplarınız için dil eğitimi çok çok önemlidir. Eğer sadece İngilizceniz varsa bu dili geliştirmek için film, müzik, farklı seçenekler var biliyorsunuz artık günümüzde app'lerle bu çok daha iyi yapılabiliyor. Bunu geliştirmeye çalışın. Bir müzik aleti çalıyorsanız bunu geliştirmeye çalışın. Sanatla ilgili yönlerinizi de geliştirmeye çalışın. Fakat bu demek değildir ki tüm gelişiminiz bu yönlerde olsun. Derslerden tamamen kopun demiyorum. Neden? Çünkü diyelim ki dokuzdan ona geçtiniz ama geçen seneden eksik kalan bazı konularınız var. Arkadaşlar bunu önümüzdeki sene içerisinde kapatmanız oldukça zordur. O yüzden hani elbisenizde bir sökük varsa bunu şimdiden yamamanız daha iyi olacaktır. Yaz tatili zaten bizim dinlenme dönemimiz ve burada çok fazla vakit alacağını zannetmiyorum bunu. Mesela devasa bir konu mu eksiğiniz var? Gelin lütfen her sabah dokuzda onda mı kalkıyorsunuz? bir saat, bir buçuk saat, iki hafta boyunca buna vakit ayırın ya da birer gün atlayarak vakit ayırın. Göreceksiniz eksikleriniz kapanıyor olacak. Yoksa aylar boyunca sadece yatmak, dinlenmek değildir. Üzgünüm, okullar kapanmış olabilir ama eğitimimiz hala devam ediyor. Y K S'ye giren öğrenciler şanslı. Sizler artık üniversite yolundasınız ama sizler de bir şekilde dil geliştirmenin sadece İngilizce değil diğer dillerde geliştirmenin yolunu bulmak zorundasınız. Bunun için farklı kurslara katılabilirsiniz. Online veya yüz yüze kurslardan faydalanabilirsiniz. Ancak gideceğiniz bölümlere göre özellikle kendinizi geliştirmenizde fayda var. Güzel bir yaz tatili geçirmenizi diliyorum elbette. Çünkü bu yaz tatili beklediğiniz ve hak ettiğiniz bir şey. Ama bu yaz tatilini boş geçirmenizi istemiyorum. Dinlenin. Fakat kaliteli bir dinlenme yaşayın sevgili arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum hayatınızda. Umuyorum ki okula devam edenler önümüzdeki sene çok daha başarılı bir sezon geçirirler ve üniversite sınavına girmiş ve artık kazanmış olan öğrencilerimize ya da kazanacak olan öğrencilerimize umuyorum ki gönüllerindeki mesleğe en kısa sürede kavuşurlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.